Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fonksiyonlar konusundan tek ve çift fonksiyonlar kısmını işleyeceğiz değerli arkadaşlar. O zaman hemen dersimize başlıyoruz değerli arkadaşlar. İlk olarak derece kavramına geçecek olursak, derece kavramını anlayabilmemiz için cebirsel ve ikinci dereceden bir denklem üzerinden inceleyelim değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bize bilinmeyen yani değişkenin üst kuvvetini veren, bakın bize değişkenin üst kuvvetini veren, bakın üst kuvvetini veren şeye biz derece diyoruz. Mesela burada x'in derecesi ikinci dereceden, bakın gördüğünüz gibi ikinci dereceden, bakın gördünüz mü? X burada bizim değişkenimiz. X burada bizim değişkenimiz olması sebebiyle baktığımız zaman x'in derecesi gördüğünüz gibi iki, x'in derecesi iki olduğu için gördüğünüz gibi bu ikinci dereceden, buradaki x ise birinci dereceden, buradaki x ise sıfırıncı dereceden diyoruz değerli arkadaşlar ve yolumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadenin derecesini tespit etmek için bakın x'in kuvvetlerine bakmalıyız. X kare, x üzeri bir, x üzeri sıfır. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın x'in yani bilinmeyen değişkenin kuvvetlerine bakıyoruz. Bu şekilde değerlendirmeliyiz ve en büyük dereceye sahip olanın iki olduğunu görmekteyiz. Gördüğünüz gibi en büyük dereceli olan iki arkadaşlar. Fakat üç farklı derece olduğu da görülmekte. X kare, x üzeri bir, x üzeri sıfır gördüğünüz gibi üç tane var. En büyük derece yani iki. Bu da m'in derecesi olduğu için biz buna ikinci dereceden bir fonksiyon diyoruz değerli arkadaşlar. Zaten ikinci dereceden Fonksiyona biz ne diyorduk arkadaşlar? Zaten bir önceki dersimizde hem temeli iyi olan öğrencilerimiz için hem de temeli iyi olmayan öğrencilerimiz için çekmiştik dersimizi. Parabol arkadaşlar. Bunun anlamı parabol. Zaten ikinci dereceden fonksiyonu biz ne diyorduk? Parabol diyorduk değerli arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, örnekler üzerinden gideceksek x değişkenine bağlı bir denkleme n'inci dereceden bir denklem diyebilmemiz için x üzeri n olmalı ve n'den büyük bir sayı içeren x'in kuvveti olmamalıdır diyoruz arkadaşlar. Değişkenin dışındaki sabit sayıların kuvveti derece olarak alınamaz. Değişkenin kuvveti önemlidir değerli arkadaşlar. Yani neymiş değerli arkadaşlar? Değişkenin dışındaki sabit sayıların kuvveti derece olarak alınamaz. Mesela değerli arkadaşlar, hx de burada beş x küp artı x çarpı iki üzeri yedi. H fonksiyonunun derecesi üç olmalı. Neden üç olmalı? En büyük derece burada yedi hocam. Aa, bakın gördünüz mü? En büyük derece yedi diye ne oldu arkadaşlar? Sazanlandınız. En büyük derecenin olup olmaması önemli değil. Değişkenin kuvveti önemli. Yani bizim burada sabit değerimizin, sabit terimimizin e, değerli arkadaşlar kuvveti önemli değil yani. Değişkenimizin kuvveti önemli. Burada iki de, burada iki de değerli arkadaşlar nedir? Buradaki iki sabit terim olduğu için değerli arkadaşlar maalesef ki biz bunu alamıyoruz. Biz sadece değişkenimize ve onun üstüne bakıyoruz. Devam edecek olursak değerli arkadaşlar, burada dediğimiz gibi en büyük derece normalde yedi ama biz sabit sayılara bakmadığımız için x'imizin derecesine bakacağımız için cevabımız üçtür diyelim. Aslında bu üçüncü dereceden bir fonksiyon diyebiliriz.
Geçelim değerli arkadaşlar çift fonksiyona. Değerli arkadaşlar, çift fonksiyon nedir? Çift fonksiyon f eksi x, fx eşitliğini sağlayan fonksiyonlar çift fonksiyonlardır. Değerli arkadaşlar bakın f eksi x neye dönüştü fx? Eğer bu eksiyi biz yutuyorsak, yani yutmak ne demek? Yok etmek. Yok ediyorsak, yani fx'e dönüştürebiliyorsak, yani bu aslında buna eşitse biz buna ne diyormuşuz? Çift fonksiyon diyoruz değerli arkadaşlar. Yani arkadaşlar eğer şöyle olsaydı bakın f eksi x eksi fx olsaydı değerli arkadaşlar bakın burada eksi dışarıya çıkmış. Eksi dışarıya çıktığı için bu bir çift fonksiyon değil diyecektik. Eksi yutarsa çift fonksiyon oluyor diyeceğiz değerli arkadaşlar. Ve arkadaşlar çift fonksiyonlarda sadece çift dereceli terim bulunmalı. Yani eğer x değişkenimizin, yani bilinmeyen değişkenimizin derecesi herhangi biri tek olursa fark etmez. Bakın x derecelerimizden, bakın x'in derecelerinden herhangi biri çift olursa ne oluyor arkadaşlar? Bu çift fonksiyon oluyor. Ama herhangi biri bakın tek olursa olmaz arkadaşlar. Ya hepsi çift olacak yani. Çift olmazsa maalesef ki arkadaşlar tek de olmuyor, çift de olmuyor. Dolayısıyla çift fonksiyon olmamış oluyor. Değerli arkadaşlar, çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetriktir. Yani mesela arkadaşlar burada grafiklerimizi yapacak olursak bakın arkadaşlar mesela ne yapalım? Ee, şöyle bir grafiğimiz olsun değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu neye simetrik arkadaşlar? Y eksenine simetrik olduğu için değerli arkadaşlar bu bir çift fonksiyondur diyebiliriz.
Çift fonksiyonu örnek olarak x kareyi bulundurabiliriz. Çünkü arkadaşlar x karenin gördüğünüz gibi x karenin derecesi çift olduğu için değerli arkadaşlar bu bir çift fonksiyondur diyebiliriz. İfadede sadece çift terim bulunuyor gördüğünüz gibi. Grafiği ise y eksenine göre simetrik değerli arkadaşlar. Sebebi ise çift kuvvetlerde sayı negatif olsa bile pozitif olarak sonuç vermelidir diyebiliriz. Geçelim değerli arkadaşlar tek fonksiyonumuza. O zaman tek fonksiyon nedir arkadaşlar? F eksi x'imiz eğer dışarıya eksisini atıyorsa, yani eksiği kusamıyorsa, bakın eksiği yutamıyorsa, eksiği kusuyorsa arkadaşlar, bakın dışarıya kustu. Kusarsa tek, yutarsa çift arkadaşlar. Bakın bu örnekler biraz değişik örnekler ama kusarsa tek, yutarsa çift olarak kodlarsanız her zaman aklınızda kalır. Tek fonksiyonlarda sadece tek dereceli terim bulunmalıdır değerli arkadaşlar. Herhangi biri çift olursa derecelerinden bu arkadaşlar ne tek olur ne de çift olur arkadaşlar. Tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir arkadaşlar. Lütfen bunu da bilin arkadaşlar. Bakın çift fonksiyonlarda y eksenine göre simetrikken tek fonksiyonlarda sıfıra sıfır noktasına, yani sıfıra sıfır noktasına biz orijin diyoruz. Orijine göre simetriktir arkadaşlar. Tek fonksiyonu örnek olarak x küpü verebiliriz. Neden arkadaşlar? Burada bizim üç nedir arkadaşlar? Baktığımız gibi tek olduğu için bu bir tek fonksiyondur. Burada arkadaşlar herhangi bir çift dereceli terim olmadığı için bu bir tek fonksiyondur. Grafiği ise orijine simetriktir arkadaşlar. Sebebi ise tek kuvvetlerde negatif değer alabilmesindendir.
Evet, şimdi ise çift fonksiyonların grafiklerine geçecek olursak, mesela arkadaşlar x kare fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik. Gördüğünüz gibi ben bunu çizdim aslında daha e, az önce arkadaşlar. Sebebi ise e, negatif sayılarında kareleri alındığında eksi çarpı eksiden görüntü, yani görüntü dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Y ekseni. Bakın y burada pozitif çıkıyorsa arkadaşlar bakın. Bunu bakın şöyle diyelim. Eğer bizim x değerimiz diyelim ki ne olsun değerli arkadaşlar? üç olsun. Pardon, eksi üç olsun. Burada arkadaşlar bizim eksi üçün karesini aldığımızda y değerimiz dokuz çıktı. Bakın ne oldu arkadaşlar? Eksi üç dokuz oldu. Karesini alınca. Yani negatif pozitife dönüştü kareden dolayı. O yüzden arkadaşlar negatif çıkmaz. Dikkat edilirse bu bir paraboldür ve tepe noktası da y ekseni üzerindedir. Yani x'li terim tek dereceli terim bulunmamaktadır. Bakın nedir arkadaşlar bu? Tepe noktası y ekseni üzerindedir. Bakın tepe noktası bakın y ekseni üzerinde bakın tepe noktası T, R virgül K nedir arkadaşlar? Y ekseni üzerinde olduğu için ne oluyor arkadaşlar? X'li terim tek dereceli terim bulunmamakta. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki hali bulunuyordu. Bildiğiniz üzere işledik zaten ve bu değer sıfırdır arkadaşlar. Bx'li ifade bundan dolayı olmamakta. Devam edecek olursak arkadaşlar. Tek fonksiyonun grafikleri. Y eşittir x küp fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar orijine göre simetrik. Bakın şurası nedir? Tam ortası orijin. Tam ortası orijin olduğu için arkadaşlar bu orijine göre simetriktir. Ve çift fonksiyondan farkı ise negatif sayıların tek kuvvetleri alındığı zaman negatif geldiğinden dolayı. Yani değerli arkadaşlar biz mesela ikinin küpünü alırsak cevabımız sekiz çıkarken eksi ikinin küpünü alırsak eksi sekiz çıkıyor.
Yani çift fonksiyonlardaki gibi değil. Negatif de çıkıyor. Negatif çıktığı için ne oluyor değerli arkadaşlar? Y eksenine göre simetrik olmuyor. Orijine göre simetrik oluyor mecburen. Çünkü x ekseninin altı negatif değer. Bakın x ekseninin altı negatif. X ekseninin üstü de pozitif değerleri veriyor bize. Bu yüzden arkadaşlar tek fonksiyon ve çift fonksiyonların arasındaki tek fark neymiş arkadaşlar? Tek fonksiyonlarda x yerimize, yani x değişkenimizin yerine herhangi bir tam sayı verdiğimiz zaman veya herhangi bir rasyonel sayı verdiğimiz zaman, tabi rasyonel sayı veremeyiz, tam sayı verdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Tam sayı verdiğimiz zaman mesela eksi üç verelim. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi olur. Bakın eksi çıktı. Ama çift fonksiyonlarda hepsinin kuvveti yani derecesi çift olduğu için bu değer zaten her türlü pozitif çıkıyor çift fonksiyonlarda. Bu yüzden de y eksenine göre simetrik oluyor. Yani x ekseninin üzerinde oluyor. X ekseninin üzerinde olduğu için pozitif değerler alıyor. Ama tek fonksiyonda bir yandan pozitif değer alırken bir yandan negatif değer alıyor. Yani pozitif değerde negatif değerde aldığı için orijine göre simetrik çıkıyor arkadaşlar diyebiliriz. Devam edecek olursak bakın bitmiş mi artık galiba, dersimizi sonlandıracağız mı? Bakalım. Ee, daha varmış arkadaşlar. Uyarılarımıza geçelim. Aslında e, dersi anlatırken bunları sizlere söyledik fakat de yine de biz söyleyelim arkadaşlar. Bir fonksiyon tek veya çift fonksiyon olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani ne tek ne de çift olmayabilir. Bir fonksiyonda tek ve çift dereceli terimler aynı anda bulunuyorsa bu fonksiyona ne tek ne çift fonksiyon denilebilir. Hx burada veya fx sıfır fonksiyon ise hem tek hem de çift fonksiyondur deriz arkadaşlar. Örneğin gx burada beş x kare artı iki x üzeri bir. Gördüğümüz gibi hemen bakarsak beş x kare artı iki x. Bunun derecesi bir. Tek.
Bunun derecesi çift. Değerli arkadaşlar, tek ve çift fonksiyon olma kuralları ya hepsi tek olursa tek, ya hepsi çift olursa çift. Ama burada her ikisi de var. Olmaz arkadaşlar. Bakın olmaz. Bu bir ne tek ne de çift fonksiyondur. Bakın arkadaşlar. Bu fonksiyondur ama bu ne çift ne de tek fonksiyondur. Geçmiş bilgilerimizi tazeleyecek olursak birebir fonksiyon neydi? Tanım kümesindeki her elemanın farklı bir görüntüye gitmesiydi. Bunu arkadaşlar nasıl açıklayabiliriz? Bakın hemen Venn şemamızdan açıklayabiliriz. Bakın bir şema yapacağız arkadaşlar. Nereden gidecek arkadaşlar? A'dan B'ye F eşittir. A'dan B'ye giderken diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar burada bir olsun, burada iki, burada üç, burada dört. Burada ne olsun? A, burada B, burada C, burada D olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu biri A'ya götürdüm. Bakın renk değiştirelim. Ben biri A'ya götürdüm. ikiyi B'ye, üçü C'ye, dördü D'ye. Bakın gördüğünüz gibi hepsi farklı yere gittiği için bu arkadaşlar birebir fonksiyondur. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu birebir fonksiyondur diyebiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu bir, bakın devam edelim. Örten fonksiyon nedir? Değer kümesinin görüntü kümesine eşit olmasıdır. Eğer değer kümesi görüntü kümesine eşitse biz buna örten fonksiyon deriz. Yine arkadaşlar şemamızdan gösterecek olursak hemen şöyle bakın. A'dan B'ye tanımlı olsun fonksiyonumuz. F fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlı olsun arkadaşlar. Şöyle. Şurası tabii şöyle iki nokta üst üste olacak. Yine arkadaşlar aynı şekilde renk değiştirelim. Şu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Burada da A, B, C, D olsun arkadaşlar. Yine renk değiştiriyorum. Değerli arkadaşlar burada değer kümesinde eğer boşta eleman kalmıyorsa, boşta eleman kalmıyorsa Bu nedir arkadaşlar? Boşta eleman kalmıyorsa bu da örten fonksiyondur diyoruz arkadaşlar. Bakın boşta eğer değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa bu da bizim örten fonksiyonumuz diyebiliriz. Çift fonksiyonların grafiği y eksenine göre simetrik olduğunu öğrenmiştik arkadaşlar. Bu sebeple y eksenindeki bir değere iki simetrik farklı x değeri tekabül edecektir ki bu da birebirlik şartını direkt bozacaktır. Tek fonksiyonlar ise birebir fonksiyonlardır. Sebebi ise çift kuvvet bulundurmamaları, yani negatif sayıların tek kuvvetleri de negatif olacağından yukarıdaki gibi simetrik kökler olmayacak. Örneğin fx eşittir x fonksiyonu birebirdir ve tek fonksiyondur. X'in derecesi de tektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x'in derecesi tektir. X'e ne yazılırsa yazılsın ne çıkacak arkadaşlar? Aynı şey çıkacak. Mesela iki yazın yine iki, üç yazın üç, A yazın A, B yazın B. Gördüğünüz gibi aynı çıkacak. Geçelim bileşke fonksiyonumuza son olarak. Bileşke fonksiyon tek ve çift fonksiyon olarak bileşke fonksiyonlarla ilgili sorular sorulabilir. Ezber yapmayalım. İşin mantığını kavrayıp hiçbir zaman unutmayalım. Bakın işin mantığını kavrayalım. O yüzden dikkatli ve eksiksiz öğrenmeye gayret edelim. F ve G fonksiyonlarından birisi çift, diğeri tekse F O G ve G O F çift fonksiyonlardır. Bakın F fonksiyonlarından birisi çift, diğeri tekse biz bunlara bakın. F O G'dan birisi ve G O F'tan bakın G ve F fonksiyonlarından birisi çift ise diğeri tek ise mesela bu çift, bu tek olsun. O zaman arkadaşlar bu nedir? Çift fonksiyondur. Burada yine bu çift, bu tek olsun. O zaman yine bu da çift fonksiyondur. Biri çift, biri tek olması yeterli. İki tek fonksiyon toplamı ve farkı tek fonksiyondur. İkisi de çiftse sonuçta çifttir. Bakın dediğim gibi iki tek fonksiyonun toplamı yine tek fonksiyon. İki tek fonksiyonun farkı yine tek fonksiyondur arkadaşlar. İki tek fonksiyon çarpılırsa çift fonksiyon oluyor. Fakat G tek fonksiyonsa G O G tek fonksiyondur. H çift fonksiyonsa H O çift fonksiyondur diyoruz. Değerli arkadaşlar, Fonksiyonlar konusunun tek ve çift ve bileşke fonksiyon kısmını bitirmiş olduk. O zaman değerli arkadaşlar, sizlere iyi çalışmalar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Lütfen yorumlar kısmından bizlere istediğiniz konuları yazın.